Özellikle Lavarini'nin aldığı molada manşetle ilgili söyledikleri sadece bu maçla ilgili değil, genel anlamda, e, özellikle genç oyuncular için önemli bir, e, gösterge ki İtalyan koçlar, antrenörler buna çok, e, önem veriyor ki, e, bundan ki bir yıl önce Guidetti'nin, e, çok ayrıntılı bir röportajı yayınlanmıştı. Röportaj birkaç yıl önceden olmuş olabilir ama ben, e, rastlayıp okumuştum ve o da manşet alırken, özellikle servis karşılarken olduğu yerden sabit kalıp elini iki bacağının arasına koyarak eğilmenin doğru, e, servis karşılama olmadığını ve mutlaka ve mutlaka iki elinizi manşet alırken iki kolunuzun vücudunda, vücudunuzdan sağa ve sola doğru, e, uzaklaşıp bacaklarınızın ters yönde olması, yani bir ters yönde hareketle iki bacağınızdan destek alarak pasörünüze, e, döndürmeyi, e, işte oyuncularına hep öğretmeye çalıştığını söylemişti. Yani pasörünüze eğer siz soldaysanız ve, e, pasörünüze atmak istiyorsanız topu en mükemmel şekilde, e, kollarınızı solunuza doğru alıp oradan sağa doğru yönlendirmeniz lazım. Eğer olduğunuz yerde yere eğilirseniz, e, topu karşılamanız çok zor oluyor. Bunu Lavarini de bu molada bu kadar temel bir, e, manşet bilgisini bir kere daha oyuncularına hatırlattı ve çünkü hakikaten, e, Alina iki smaçör, e, biraz öyle manşet al-, e, alır haldeydi molayı aldıklarında ve rakip, e, öne geçtiğinde. Dolayısıyla bunu da hatırlatalım. Yani Lavarini'nin o çok kısa bahsettiği şeyi Guidetti de, e, yıllarca oyuncularına, e, çok temel bilgi olarak veriyor ve öyle mükemmelleştirmeye çalışıyor. Özellikle iki smaçörünü onun da her sezon böyle, e, geliştirdiğini, e, söyleyebiliriz.
Doğru servis karşılama, doğru manşet dedik. Bazen, hani, eee, baş antrenörlerin şunu yaptığını biliyorum. Eee, temel o kadar basit bir şeydir ki, eee, aslında bazen, hani, onu göremez hâle geliyorsun atmosferden ötürü ve baş antrenörlerin, eee, genel anlamda bunu, eee, yapamadıkları anda, temeldeki aksiyonu alamadıkları anda oyuncuların bazen tecrübe yetersizliğinden olabilir, bazen de o atmosferin çok içinde kaybolduğu için, hani, momentumdan düştüğü için olabilir.
Hı hı.
Oyuncularını birkaç sayılık kenara çekmesi, hani, oyuncunun formsuz olduğundan dolayı değil, sadece mesela o bahsettiğimiz set sonları olabilir, kritik sayılar, kritik rallilerden sonra dönüşler, mola sonrası dönüşler. O kenara çekme, birkaç sayılık, hani, karşıdan oyunu görme, eee, diğer arkadaşlarını görme, bir atmosferi birkaç solukluk çekme bile o temeldeki öğretiyi hatırlatma bile bugün Lavarini'nin yaptığı gibi çok önemli.
Evet. Doğru.
Eee, o, hani, game changer sadece oyuncuda olmuyor.
E, yok, burada çok
Bazen game changer işte, eee, a baş antrenörde de oluyor, bir taktikte de oluyor. Ufak bir, eee, nüans çok önemli hâle gelebiliyor.
çok doğru söylediğin bu ikinci söylediğin şey. Zaten bugünkü molada, e, çok güzel bir noktaya parmak bastın. İkinci mola zaten bununla ilgiliydi. Çünkü Alina ve Ana Cristina'nın bu Lavarini'nin hatırla-, hatırlattığı şeyleri bilmemesi gibi bir durum yok tabii ki. Tabii ki biliyorlar ama aynen dediğin gibi o an, e, üst üste gelen hatalar sonucunda biraz böyle, e, momentumu kaybedebiliyorlar.
Hı hı.
E, Lavarini de orada o molayı alıp İşte bu temel bilgiyi tabii ki, e, bilmedikleri bir şey değil ama işte oranın şu an daha önemli olduğunu hatırlatması gibi bir, e, durum ve bu yöntemi seçti. Dolayısıyla bu dediğin kesinlikle doğru. Zaten bugün, e, e, molalar Türkiye'deki yayıncıda da yayınlanıyor muydu tam hatırlamıyorum ama ben, e, Çevin kanalından takip ettim. E, tamamen bu maksatla alınmış bir molaydı.
<unintelligible>
Orada çok güzel bir noktaya parmak bastığını belirteyim. Doğru. Yani bu oyuncular bunları zaten biliyorlar ama bazen işte o atmosferden onları çekip kenara, e, biraz tekrar hatırlatmak gerekiyor.
Hı hı.